Herkese merhaba, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bu videoda dört tane motiften nasıl cüzdan yapılır ondan bahsedeceğim. İlk parçasını ördüm. İkinci parçasının bir tanesini ördüm. Son motifi sizlere anlatacağım ve nasıl birleştirdiğimden bahsedeceğim. Tığım üç milimetre. Koton bir iplik kullanacağım için üç üç buçuk milimetrelik tığlar kullanmam ideal benim için. Siz hangi iplikle örecekseniz ona göre tığınızı seçebilirsiniz. Bir tane fermuar kullanacağım. Onun yerine çıt çıt da kullanabilirsiniz. Şimdi bu parçaları kenara koyup örmeye başlayacağız. Orta kısmı mavi olsun istediğim için mavi ipimi parmağıma doladım. Sihirli halkayla başlayacağım. Bir tane düğüm attım. İki tane zincir çekiyorum. Bu benim ikili trabzanım gibi sayılacak. İki tane daha ikili trabzan yapıyorum. Üçe tamamlamış olacağım. İki tane zincir. Buradaki kısa ipi çekerek daraltıyorum sihirli halkamı. Tekrar üç tane ikili trabzan yapıyorum. İki tane zincir. üç tane ikili trabzan yapacağım. iki zincir. Son kez üç tane ikili trabzan yapıp iki zincir çekip örgümü kapatacağım. iki zincir. Başta çekmiş olduğum zincirin tepesine batıyorum. İlmek çıkardım ve içinden geçirdim. Yanındaki trabzanın tepesine battım. İlmek kaydırdım. Yanındaki trabzana battım. İlmek kaydırdım. Hoşuma gitmedi. Tekrar yapıyorum. Trabzanın tepesine batıp ilmek kaydırıyorum. Şimdi renk değiştireceğim için boşluğa batıp parmağıma turuncu ipimi doladım.
Boşluğa ilmek kayma yaparken turuncu ile yapıyorum. Böylece renk değiştirmiş oldum. Bir tane düğüm, iki tane zincir. Köşe noktaları yapacağım için her köşede üçer tane ikili trabzan yapacağım. Aralarda birer tane zincir. Zincirim trabzan sayıldığı için şu an üç. Bir zincir. Aynı noktaya tekrar üç tane ikili trabzan. Köşeler arası zincir çekmeden diğer köşeye geçip üç tane ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir. Tekrar aynı noktaya üç tane ikili trabzan. Bunu iki köşede daha tekrarlıyorum. Zincir olmadan diğer köşeye geçtim. Köşeleri tamamladım. Sıramın sonuna geldim. Zincir çekmeden başta çekmiş olduğum zincirin içine batıp ilmek kaydırdım. Yanındaki trabzana batıyorum. İlmek kaydırıyorum. Yanındaki trabzana battım. İlmek kaydırdım. Boşluğa batarken renk değiştireceğim. Yeşili parmağıma doladım ve yeşille ilmek kayma yapacağım. Bir tane düğüm. İki zincir çektim. Aynı noktaya tekrar, burası köşe olduğu için üç tane ikili trabzan yapacağım. Bir zincir, tekrar aynı noktaya üç tane ikili trabzan yapacağım.
Köşeler arası bir boşluğumuz daha oluştu. O boşluğun içine üç tane ikili trabzan yapıyorum. Arada herhangi bir zincir yok. Köşe noktasına geldiğimde tekrar üç tane ikili trabzan, arada bir tane zincir. Aynı noktaya üç tane ikili trabzan yapıyorum. Köşe arası boşluğa üç tane ikili trabzan. Bunu başlangıç noktasına kadar tekrarlıyorum. Sıramın sonuna geldim. Zincirin içine batıp ilmeğimi kaydıracağım ve sıram bitmiş oldu. Boşluğa kadar ilmeğimi kaydırıyorum. Son kez rengimi değiştireceğim. Boşluğa batıp lila ipe geçeceğim için lila ile ilmek kaydırma yaptım. Bir tane düğüm, iki zincir. Yine köşelerde üç tane ikili trabzan, arada bir tane zincir, tekrar aynı noktaya üç tane ikili trabzan yapacağım. Bu sefer köşeler arası iki tane boşluğumuz oluştu. Oralarda üç tane ikili trabzan yapacağım. Arada zincir yok. Bu şekilde sıramı tek, tekrarlayacağım ve bitmiş olacak. Ben örerken motifleri birleştireceğim için ilk köşeyi ördüm. İkinci köşenin ilk üç tane ikili trabzanını örüp bir tane zincir çekiyorum. Diğer tamamlanmış motifimi aldım. Ters taraflarını sırt sırta verdim. Karşı tarafın köşe noktasına batıp bir tane sık iğne yaptım. Böylece birleşmiş oldu. Bu tarafa dönüp yarım kalan üç tane ikili trabzanımı yapıyorum. Boşluklara geldiğim zaman karşı tarafa denk gelen o boşluğa batıp sık iğnemi yaptım. Bu tarafa gelip boşluktaki üç tane ikili trabzanımı yapıyorum.
Tekrar karşı tarafa denk gelen boşluğa bir tane sık iğne ve bu tarafa gelip üç tane ikili trabzanımı yapıyorum. Karşı tarafa bir tane sık iğne. Artık köşe noktasına geldim. İlk üç tane ikili trabzanımı yapıyorum. Bir zinciri çektim. Diğer tarafa sık iğne yaparak sabitledim ve bu tarafa gelip yarım kalan üç tane ikili trabzanımı örüyorum. Bu şekilde birleşmiş oldu. Kalan kısmı aynı şekilde normal örüyorum. Boşluğa en son ilmek kayma dikişini yaptıktan sonra düzgün durması için motiflerimin etrafına sık iğne ile bir sıra gideceğim. Bunu yapmak zorunda değilsiniz. Ama bakın yapıldığında daha muntazam, güzel duruyor. Köşelerde iki tane sık iğne. İlk sık iğnemi yaptım. İkinci sık iğneyi yaptım. Bir zincir. Tekrar aynı noktaya. İki tane sık iğne. Bu trabzanların tepesine denk gelen her ilmeğin üstüne bir tane sık iğne yapacağım. Bu trabzanın ilmeği burada sıkışmış, onu atlamayın. Bu şekilde köşelerde iki tane sık iğne, arada bir zincir. Geri kalan bütün ilmeklere birer tane sık iğne. Bu şekilde çevreyi döneceğim.
Köşe boşluğuna geldim. Bir tane sık iğne yaptım. Aynı noktaya ikinci sık iğnemi yaptım. Bir zincir. Tekrar iki tane sık iğne ile köşeyi döndüm. Dediğim gibi bu şekilde bütün çevreyi dolanacağım ve burada ilmek kaymayla örgümü kapatacağım. Daha sonra fermuar dikimine geçeceğiz ve cüzdanımız tamamlanmış olacak. Dikişimin ilk kısmını bitirdim. Biraz acemi olduğum için uzun sürdü ama gayet sağlam oldu. Arkası bu şekilde. Şimdi diğer kısmı daha iyi dikeceğimi düşünüyorum. Kapanınca bu şekilde. Bunu da buraya dikeceğiz ve daha sonra dikişten sonra etrafında kapat, kapatacağız ve cüzdanımız hazır olacak. Yine ipimi geçirdim. Ucuna düğüm attım. Hizayı kaydırmamak için bir tane tokayla tutturdum. Yine önden arkaya, arkadan öne dikişimi yapacağım.
Köşeyi de gayet kusursuz dönmüş oldum. Herhangi bir yerde çift batma yapmıyorum. Her ilmeğe bir dikiş. Son yere kadar dikişimi yaptım. Bu arada fermuarı kapalı dikmeyin. Ben dalgınlığıma geldi, o şekilde diktim. Geri sökmek zorunda kaldım. Bitirdikten sonra bir iki tane zincir çekiyorum. Bu ipi gizleyeceğim için belli bir uzunlukta kestim. Burası düğüm olmuş oldu. Düz kısmını çevirelim. Nasıl duruyor bakalım. İstediğim o çizgi çizgi görüntü bu. Ve gayet güzel olmuş. İsterseniz makyaj çantası olarak kullanabilirsiniz. İsterseniz de bu şekilde minik bir cüzdan olarak kullanabilirsiniz. Telefon kılıfı da olabilir elbette. Umarım anlaşılır bir video olmuştur. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni videolardan haberdar olmak için çana tıklayarak bildirimleri açabilirsiniz. Bu şekilde. Beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Orada anketler yapıyorum. Ne örelim YouTube'a diye. Bu şekilde. Umarım beğenmişsinizdir ve anlaşılır olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Örecek olanlara kolay gelsin.